Bugün depresyon konuşuyoruz. Merhaba. Elimde dört tane kitap var ve bu dört kitap kendi aralarında kendimce bağlar kurduğum ve e, depresyonun çok bambaşka stillerde kendini e, yeniden vücut bulduğunu, yeniden kendini reshape'lediğini, şekillendirdiğini düşündüğüm dört tane kitabı e, anlatacağım size. Çünkü bu ben okuma yaparken sürekli kafamda dönen e, kümeden bir tanesi bu kitaplar. Ve böyle sürekli bunlara benzer bir kitap görünce o kümeye dahil etsem mi etmesem mi diye düşündüğüm, kendi kafamda böyle cluster, kümes gibi böyle oluşturduğum bir section aslında ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bence benim gibi insanlar da vardır ve bu yüzden bu kanalı açmamın en büyük sebeplerinden biri de benim gibi insanlarla aynı düşünüyor olmak ya da benim düşündüğüm şeyleri başka insanlara aşılamak. O yüzden bunlardan bahsetmek istiyorum size. Şimdi elimdeki kitaplar Yeraltından Notlar, Yabancı, Dönüşüm ve Bulantı. Sartre zaten ilk Sartre'den başlayayım diye düşündüm ya da ilk her şeyin başladığı dönüşümden başlayayım. Kafka'nın Dönüşümü aslında e, en popüler zaten kitaplardan biri, buna kaçış yok ama yani herkes aynı şekilde okumadığını düşünüyorum Dönüşümü. Hatta son zamanlarda Twitter'da çok fazla şey dönüyor işte, e, böceğe dönüşmedi, böcek olarak okuduysan yanlış okumuşsunuzdur by the way falan bilmem ne gibi bir muhabbet dönüyor da espri olarak ki bir noktada haklı insanlar ama bir noktada da haksız olduklarını düşünüyorum. Çünkü kitabın orijinal metnini okuduğunda aslında Ungeziefer yani
Burada ufak araya giriyorum. Ungeziefer olacak. Ungeziefer diyerek bir yanlış okuma yapmışım. Çok merak edip İngilizceye nasıl çevrildiğine baktım. Orada da devasa bir böcek diye çevirmişler. Yani Ungeheuer'in Ungeziefer kelimesi evcilleştirilemeyen, tanımlanamayan bir iğrençliğin varlığını aslında vuku bulması kitabın içinde. Ve bu da işte hem dilde hem varoluşta tarif edilemez bir dışlanmayı aslında hedefliyor başlıca bu kelime. Tıpkı benim tarif etmeye çalışırken yaptığım hatalar gibi.
çok fazla böyle misunderstanding, yanlış anlaşılmalar dönüyor kitabın çevirisiyle alakalı. Çünkü bakıldığında aslında bir böcek değil, evet yani böcek gibi betimleniyor ama böcekten daha fazlası olarak kendini betimliyor Kafka. Gregor Samsa daha doğrusu. E, Gregor Samsa belki de en böyle adı net olan karakterlerden biri. Çünkü normalde K'dır. E, Kafka'nın kitaplarındaki baş karakterlerin pek adı yoktur. Gregor Samsa'nın bir adı sanı var ama vücudunun şekli yok. Yani hani Çok fazla tezatlık var ve bu adamın kafasının çalışma biçimini bu yüzden çok seviyorum. Normalde yaptığı işlerden hep böyle bambaşka bir şey çıkarıyor ortaya her kitabında. O yüzden böyle Kafka'nın depresyonuyla çok bağlantılı olduğu için, iniltili olduğu için bu kitabı, bu kitapla beraber her şey başladı benim kafamda ki ben bu kitapla beraber zaten klasik okumaya başladım de, denilebilir. Kafka'nın depresyonunu aslında kendini görme biçimi, e, günlüklerinden de ya sürekli günlük tutan bir yazar olduğu için günlüklerinden öte hep böyle kendine dışarıdan baktığını, kendini sürekli eleştirdiğini, kendinin babasıyla alakalı sıkıntılarını, ailesiyle alakalı sıkıntılarından ibaret gördüğünü ama aslında çok ondan daha fazlası olduğunu biliyoruz ama o kendini o noktadan göremiyor. Ki depresyon da tam olarak böyle bir şey aslında ya bakıldığında. Sen kendini şu, şu kadarcık bir alandan görüyorsun. Şimdi burada bu arada psikolog gibi şey konuşmak istemiyorum yani bu ciddi bir rahatsızlık. Bunun ciddi bir e, rahatsızlık olduğunun bilincinde olunması gerektiğinin ayrı bir şekilde e, dikkatini çekmek istiyorum ama edebiyatta karşılığından bahsederken edebiyatça, yani kendimce kurduğum cümleler bunlar. Yoksa bir tanı koymak ya da bir psikoloğun sinirlen, sinirlenmesini istemem yani. Çünkü bu bambaşka bir bilim dalı ve bunun üzerine çalışmalar yapıldığının da farkındayım ama benim kendimce ve hani kitaplarda okuduğum biçimde ki hani bu hayatı da deneyimlediğim şeklince size açıklamaya çalışıyorum. Hani kendini gördüğün dairenin, çemberin dışında zaten e, görüldüğü noktada aslında depresyondan çıkıyorsun bir noktada. Çok kısıtlı bir alandan kendine bakıyorsun ve oraya sığamıyorsun ve kendini çok dar hissediyorsun ve kötü hissediyorsun. Ee, en kısa tabirle. Gregor Samsa'nın da olduğu nokta bu. Yani Kafka günlüklerinde sürekli böyle kendini eleştiriyor ve kendine dışarıdan bakıyor ve bunu yapıyor ki günlük tutmak bu yüzden öneriliyor. Kendini aslında dışarıdan bakmanı ve kendini bir noktada iyileştirmeni sağlıyor günlük tutmak. Ama Kafka kendini o kadar dışarıdan bakıyor, bakıyor, bakıyor ve kendini konumlandırdığı nokta çok bilinmeyen bir böcek ve bir yaratık formuna dönüşüyor. Ee, kitabın, ben kitabı okuduktan sonra ki çok okudum ben bunu da, ilk okuduktan sonra üzerinden böyle bir yıl geçtiğinde, iki yıl geçtiğinde ben bunu ne zaman okudum? Lisede okudum da sanki sonu mutlu sonla bitmişti diye hatırlıyordum. Sonra işte soruyordum hani nasıl hatırlıyorsun arkadaşlarıma falan, hani soruyordum, hani sohbet olur yani Kafka'nın sonu nasıl hat- Kafka diyorum. Kafka ile Gregor Samsa'yı ayıramıyorum kafamda. Gregor Samsa'nın sonunu hatırlıyor musunuz? Sanki mutlu bitmişti gibi hatırlıyorum hep diyordum. Sonra yeniden okuduğumda sonunun aslında mutlu bitmediğini Bir hani fark edince böyle bir şey olmuştum. Tamam, hani onun için aslında mutlu son buydu ve ben kafamda böyle ka- e, kodlamışım ve hani böyle oluşmuş kafamda. Güzel bir depresyonu betimleme biçimi olduğunu düşünüyorum. Güzel bir şekilde ele aldığını ve bu metaforik anlamda depresyonu güzel bir şekilde e, iyileştirdiğini düşünüyorum. Çünkü sonunun geldiği nokta Gregor'la beraber bir rahatlama oluyor içimizde. Hani kurtuluyor bu acıdan ama yani hani bakıldığında bilmiyorum, çok e, çelişkili bir noktada ama ben iyi tarafındayım. Benim sevdiğim bir noktada depresyona ele alış biçimi. Öyle. Depresyon, yani Kafka'dan bu kadar bahsedebilirim sanırım. Çünkü her videoda illaki bir Kafka oluyor. Sartre'nin bulantısı. Sartre'nin e, depresyonu algılayış biçimi aslında Kafka'nın o şeyden çok öte. Yani bu fiziksel form, böcek formu ya da bu bilinmeyen yaratık formundan çok daha bambaşka bir yerde. Çünkü bulantı olarak hissediyor depresyonun formunu. Ne zaman böyle bir depresyon, depre, depresif hissetse e, bir midesinde bulantı hissediyor ve bazen bu bulantı gidiyor abajüre yansıyor. Bazen gidiyor odadaki başka bir nesneye yansıyor ve aslında bu insanın, hani başta dedim ya bu çember muhabbeti. Ya çember muhabbetinin dışına da aslında çıkmaya çalışıyor Sartre ama e, olmuyor, yapamıyor. Ee, ve kitabı ben ilk kitabı elime aldığımda ve ilk cümle, ilk sayfayı okuduğumda o kadar etkilendim ki dedim ki bu, bu tamamen benim zihnim ya. Bu, bu zihin benim zihnim ve arkadaşım da aslında arkadaşımın atmasıyla beraber fark etmiştim bunu. Can'ın e, kafa yapısına benziyor gibisinden. Okuduğumda dedim ki evet, ben bu kitabı alıp okumalıyım olmuştum. Olayları günü gününe yazmak daha iyi olacak. Açıkça kavramak için bir günce tutmalı. Önemsiz gibi görünseler de küçük ayrıntıları, olayları kaçırmamalı. Özellikle hepsini sınıflamalı. Şu masayı, sokağı, insanları, tütün paketimi nasıl gördüğümü anlatmalıyım. Çünkü değişen bu. Bu değişimin alanını ve özünü iyice belirlemeliyim diyor. Hani bundan önce gösterdiğim kitapta dönüşümdü zaten. Hani sürece odaklanıyor olması, süreçten haz alıyor olması, süreci farkında oluyor olması ki çoğu zaman biz sürecin farkında olamayız. Ama sürecin farkında oluyor oluşu, çok anın içinde oluyor oluşu benim çok hoşuma gitti bulantının. Çünkü her şeyi hissediyor. Sanki tüm duyularının Beş duyu organı da çok açıldığını, hatta altı diyebilir, sinestezik bir nokta da var kitabın içinde. Çok böyle sinestezi dediğim şey işte duyuların birbirine karışması, bundan bahsediyorum. İşte hani rengin kokusunu alıyor gibi düşünebilirsiniz. Bazı noktalar böyle sinestezik detaylar da yakaladım ve böyle çok benden bir şeymiş gibi hissetmiştim İlk okuduğumda Sartre'yi, Bulantı'yı. Yeniden okumayı düşünüyorum yakın zamanda. Yeniden tekrar bir okuma yapmak istiyorum. Ve kitapta en sevdiğim şeylerden biri de erkek fizyolojisinin tanımını o kadar iyi yapıyor olması ki ve bunu açıklayacağım size ne demeye çalıştığımı. Ama e, açıklamadan önce şeyden bahsetmek istiyorum. Edebiyatta biliyorsunuz erkek egemen bir toplum var ve hani hep erkek bireyler eser veriyor ve kadınlar aslında bakıldığında çok daha az bir noktada ki ben bunu edebiyat okuduktan sonra hani başlıyorsunuz ya ilk çağdan moderne, modern edebiyata kadar bir sürü yazar görüyoruz ve hani kadın yazarı görmemiş olmak mesela çok çok üzmüştü beni. Tek tük böyle belli başlı ufak tefek kadın yazarları görünce böyle bir yeni bir soluk almış gibi hissediyordum. Alman edebiyatından bahsediyorum. Fakat erkek, nereye geleceğim? Şuraya geleceğim. Bunu niye söyledim? Erkek egemen bir topluluk olmasına rağmen asla erkeğin biyolojisinden, fizyolojisinden bahsedilmemesi benim çok üzen bir noktada. Çünkü kadınların bu kadar bahsediyor olması, bu kadar kendilerinin farkında oluyor olmaları ve bu kadar az aslında oluyor olmaları ve bu, bu kadar zorluklarla kendilerini açıklıyor olabilmeleri çok hoşuma gidiyor ki kaldı ki Sartre burada şundan bahsediyor. Şuraya geliyorum. Kasıklarımda acı bir hayal kırıklığı, bir türlü geçmeyen tatsız bir kaşıntı duydum. Bu esnada gömleğimin meme uçlarıma sürtündüğünü de hissediyordum. Ağır renkli bir sisle dumanın aynaların ve dipte parlayan bankların içindeki sis ve ışık anaforuyla çevrilmiş, zapt edilmiştim. Bu anaforun neden orada olduğunu ya da niçin böyle göründüğünü bilmiyordum. Kapının eşiğinde duruyordum, kararsızdım, bir kıpırtı oldu, tavandan bir gölge geçti. İleriye ittiğimi, itildiğimi hissettim. Falan falan hani böyle devam ediyor ki aslında yani bakıldığında erkek biyolojisinin o kadar iyi bir tanımı ki ve hani böyle asla erkeklerin meme uçlarından zevk alındığından bahsedilmiyor. Asla böyle ne bileyim erkeğe dair konularda biyolojik olarak bu tarz detaylardan bahsediyor ya da ben yanlış yerlerde kitap okuyorum bilmiyorum yani yanlış sularda yüzüyorum da diyebilirim. Belki bahseden yazarlar vardır bilmiyorum ama çok fazla klasik okudum, çok fazla kitap okuduğumu söyleyebilirim ama hiç denk gelmedim bu kadar detaylı ve bu kadar güzel açıklayana ve hani
Dedim ya, çevresinde görüyor çoğu şey, işte bu anafor dediğimiz bu e, fırtına vari şeyi böyle çevresine atfediyor ve çevresinde dolandığını düşünüyor depresyonun ve böyle aslında o sexual frustration, bu cinsel kızgınlık, böyle vücudundan atamamak o enerjiyi ve bunun depresyona dönüşüyor olması ve hani e, kadınlarla iyi geçinemiyor olması ve hani bunun çok iyi bir tanım olduğunu düşünüyorum e, bu pasajın, bu, bu kısmın. Ve e, bu pasajı da hani okuduğumda o kadar şey hissettim ki, anlaşılmış hissettim ki ve böyle benim e, bazı şeylerde gözümü açtığını hissettim. Bilmiyorum, hani bu, bu düşünceye vardım en azından. Öyle yani bilmiyorum, güzel ve etkili bir edep, depresyonu anlatış biçimi olduğunu düşünüyorum. Mesela hani bir cümle daha okuyacağım size. Hiçbir şey değişmedi fakat yine de her şey başka bir biçimde var olup gidiyor. Anlatamıyorum, bulantıya benziyor bu ama aynı zamanda da tam tersi. Kitap boyunca sürekli bulantı, bulantı, bulantı e, kullanıyor ve aslında bir noktada bizim midemiz bulanıyor. Yani hani o kadar rahatsız edici bir his ki yani bu e, dönüşümde de bahsettiğim şekilde o tanımlanamayan yaratık hissi, sürekli böyle yataktan kalkamıyor, hayatı zorlaşıyor, yine de işe gitmek istiyor. E, o rahatsız edici his ve burada da bu bulantı hissi hep böyle bir rahatsız edicilik, rahatsız edici bir taraftan bize yansıtıyor oluşu o depresyon duygusunu çok tetiklediğini ve böyle çok iyi anlattığını düşünüyorum yani. Ve e, kitapla alakalı bir diğer şey de kitabın içinde bir yazar var. Kendi de bir şeyler yazıyor. Ki, kitabın içinde bir kurgu, yani kitap içinde kurgu gibi işliyor ve hani daha da katmanlaştırıyor kitabı, öyle söyleyeyim. Benim mesela en sevdiğim yazarlardan biri de Bulgakov'un Usta ve Margarita'sı kitaplardan pardon. Orada da böyle bir şey var. Yani çok seviyorum. Kitabın baş karakterinin de yazar oluyor olması bize iki farklı zihnin çatışmasını daha iyi verdiğini düşünüyorum. Çünkü bir yazar bir yazar yazıyor. Ve hani büyük ihtimalle alter egosu zaten alt benliği çok güçlü bir yerden yaklaştığını düşünüyorum. O yüzden e, kitaplarda baş karakterin yazar oluyor olması olayı. Ve yer altından notlardan bahsedeceğim Dostoyevski'den. E, yeraltından notlar benim e, sevdiğim Dostoyevski kitaplarından biri. E, Dostoyevski çok okudum. Yani
Çoğu kitabını okudum işte şu an Budala'yı okuyorum. Ecinliler kaldı, Öteki kaldı. Onun dışında tüm kitaplarını okudum sanırım. İnsancıklar kaldı bir de. Ee, ve hani bu kadar çok Dostoyevski okumuş olmama rağmen ve Dostoyevski'nin e, psikolojik betimlemelerinin çok iyi olduğunu, ruh çözümlemelerinin çok iyi olduğunu ve bir persona yaratmakta çok başarılı olduğunu biliyorum. Ama bu kitapta özellikle e, şey kısmı, yani karakter kısmından ziyade karakterden nefret, yani nefret edilesi bir karakter yazıyor, orası ayrı da karakterden nefret etmekten ziyade en fazla etkilendiğim nokta yeraltını bir depresyon olarak betimlemesi ki yeraltı çok güçlü bir kavram. Yani mitolojide de öyle, Hades'le alakalı konuşuyorum şu an. İşte mitolojide de çok etkili, işte bu dinde de çok etkili yeraltı kavramı. Bu yeraltı kavramını alıp insanın e, hissettiği bir noktaya dönüştürmesi, yaşarken hissettiği bir noktaya dönüştürmesi. Çünkü yeraltı hep ölümle alakalıdır. Ama kendini yaşarken bu formu, ölümle bağdaştırılan bu formu ama aslında bir, bir bakıldığında yani çiçekler de oradan yeşeriyor, yer altından yeşeriyor ama yani bu kadar güçlü ölümle bağdaştırılan bu formu kalkıp yaşayan bir varlığa atfetmesi ve kendini yer altında hissediyor olması ki kaldığı ev olsun, yaşadığı şeyler olsun ki bu arada kitapta güvenilmez anlatıcı detayı var. Yani karakterin etrafında olaylar dönüyor ama siz şey hissediyorsunuz yani bu bir şeyleri yanlış anlatıyor ya, hani sanki böyle de değil. Hani hikayeyi bir de neydi, kurttan dinleyin mi? Hikayeyi bir de işte cadıdan dinleyin gibi şeyler dönüyor ya sosyal medyada. Ee, deyimler diyeyim. Analojiler. Ee, sürekli böyle şey oluyorum yani. Ee, böyle güvenilmez karakterli kitapları dinleyince, şey e, okuyunca böyle şey oluyorum. Başka bir karakterden de okumam lazım bu kurguyu çünkü güvenmiyorum sana gibisinden. Ee, ve kitapta ilk bu kitapta zaten şeyi fark ettim. Bu depres, bu, bu kitaplar birbirlerini çağırıyorlar. Hani birbirleriyle böyle bir etkileşimi var ve bir kümeyi oluşturuyorlar diye. Çünkü burada e, işaretlediğim yerde de kendini bir böceğe bakıyormuş gibi hissediyor ki bunu Kafka'nın dönüşümüne yoruyorum. Ama yani şimdi şöyle de bir şey var. Dostoyevski Kafka'dan daha önce yaşadı ve hani bilmiyorum yani Kafka mı esinlendi yoksa bir, bir şeyler bilmiyorum oturmuyor bende ama dediğim gibi o Böcek olarak işte kendini aslında bilinmeyen bir yaratığa, bir biçimdeki bir e, oluşuma atfetse de aslında bakıldığında böceğin özellikleri vardı demiştim ya. Yani böcek ama böcekten daha fazlası, bilinmeyen bir yaratık. Ee, buradaki Dostoyevski'nin kitabındaki bu metaforu alıp kendince Kafkalaştırarak, Kafkaeskeleştirerek e, bir boyut kazandırdığını söyleyebiliriz bence. Öyle düşünüyorum yani. Bir de kitapla alakalı şöyle bir şey vardı. Ee, bağ kuruyorsunuz karakterle ama kitabın karakteriyle bağ kuruyorsunuz ama çok manipülatif de bir taraftan e, yaklaşıyor olaylara ve çok da böyle güvenesiniz de gelmiyor, etmiyor ama o yani çektiği acı o kadar çok ki ve o kadar böyle sizi safe hissettiriyor ki, çünkü hep böyle insan acıdan beslendiğini, hep insanın böyle üzüntüden beslendiğini savunanlardanım ve öyle bir yer altına kendini kapatıp besleniyor ki bundan çok böyle comfort oluyorsunuz, rahat hissediyorsunuz o, o yerde. E, Dostoyevski'nin de böyle e, bir süreçten geçtiğini, e, net bir şekilde kanıtı olduğunu bu kitabın, yani zaten diğer kitaplarına baktığımızda bunu da söyle, yani her kitabına baktığımızda bunu söyleyebiliriz. Bu kitaba özel bir şey söylemiyorum ama yani öyle bir yerden geçtiğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz yani kitabın karakteri hakkında. Karakterin adını da hatırlayabilsem. Mesela şöyle bir örnek verilebilir. Karakterin adı yoktu galiba. Kitabın baş cümlesi şu. Bakın, ben hasta bir adamım, kötü bir adamım, suratsız bir adamım ben. Galiba karaciğerimden sorun var. Yani çok sert başlıyor. Bir de az önce şunu demeye getiriyordum. Karakterin adını hatırlamıyorum ama depresyonunu hatırlıyorum. Yani hani kendi varlığından da çıkartıyor depresyon kavramını.
Benim hafızamda sıkıntı yokmuş. Karakterin zaten adı yok ve kendini yeraltı olarak betimliyor ve az önceki dediğim şey bu çok net bir şekilde açıklıyor kendi kendine.
Bambaşka bir yere evriltiyor. O yüzden çok güçlü olduğunu düşünüyorum ee, bu dediğim e, şekilde. Depresyonun <clears throat> Yabancı Albert Camus. E, bunu koyup koymamak arasında çok kararsız kaldım. Çünkü genel olarak kafamdaki o kümeste ilk üçü budur yani. Hep bunlardır. Ama bugün düşündüğümde bu videoyu çekmeden önce acaba lan hani acaba koysam mı falan. Çünkü çok uyuyor o kümeye. Çok yakın duruyor orada. Ve böyle hani let me in, beni de alın, beni de içeriye alın diyor gibi geldi bana. <clears throat> Albert Camus'un Yabancısını zaten herkes biliyordur. Yani bu kitapları zaten herkes biliyordur da ben hani e, o yüzden böyle konularından bahsetmiyorum. Genel olarak her yerde görebileceğiniz bilgilerden bahsetmiyorum. Albert Camus'un Yabancısında ise aslında hissetmekten çok uzak bir adam var. Yani hani bir şeylerin hissetme kavramının öldüğü içinde bir yerlerde belli ki. Ve bunun çok da acısını çekmeyen ama bunun bedelini ödeyen bir karakter var aslında. Yani hani yaşadığı ilişkisinde de bunu görüyoruz kitabın içindeki o tutumsuz, e, bir beraber vakit geçiriyorlardı, bir geçirmiyorlardı. Böyle bir de aralarındaki bağ biraz e, şeydi, gitgelliydi. Annesinin ölümü zaten kitabın en e, vurucu kısmı, en etkileyici kısmı. Hani ilk sayfada açıldı ve hani diyor annem öldü, dünyada bugün yarın. Yani en ikonik açılış cümlelerinden biri. İlk cümle illüzyonuna ne kadar tutulduğumu ve buna bağlı kaldığımı biliyorsunuz. Beni en çok, yani en böyle unutamayacağım ilk cümlelerden biri de bu kitaptır zaten. Çok etkileyici bir yerden alıyor depresyonu ele. Ee, kendi içinde bulunduğu durumu depresif olarak tanımlamıyor. Çok rahat bir yerden yaklaşıyor. Hani orada, hani orada ben depresyonun içindeyim ama yani ona takılmayız. Ben bir şey hissetmiyorum. Yani hani çevresinde olaylar oluyor ve sadece uyuşmuş, numb bir adam görüyoruz. Yani uyuşuk bir adam görüyoruz. Bir etkide, bir ilacın etkisinde kalmış gibi tıpkı yani böyle bir, bir dozun etkisinde. Sürekli çevresinde bir şeyler oluyor, tutuklanıyor, işte ilişkisinde alakalı sıkıntılar yaşıyor. Bir şeyler oluyor çevresinde ama sanki kendisini uzaktan izliyor sadece. Yani o kadar hissetmekten yoksun. O kadar kendinin farkında ama bir o kadar da değil. Bilmiyorum, çok çatışma sunuyor bu kitap ee, kendi içine. Ben bunu iki kere okudum. Ve ikinci okuduğumda daha çok sevdim. İlk okuduğumda lisedeydim. Anlamadım belki de, bilmiyorum. Ama ikinci okuduğumda daha çok beğendim. Öyle. Bunlar benim depresyonu saatlerce konuşulur ama yani en kısa biçimde, en dinlenilebilir biçimde bu kadardı bunlardan bahsettiğim noktalar. Öyle, daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bilmiyorum, abone de olabilirsiniz. Ee, genel olarak burada kitaplardan bahsediyorum. Daha fazla bahsetmemi istediğim konu varsa değinebilirsiniz. Sizi seviyorum. Bir önceki videom çok izlendi. Çok mutlu oldum açıkçası. Çünkü çok kendimden bir parçamı sundum. Çok böyle zihnimden bahsettim. Kendimden bahsettim. Bu kadar böyle ilgi göreceğini düşünmemiştim. Keyif aldım. Bu videoda böyle bir şey olsun istedim o yüzden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.